Bu videomuzda Dewalt DWD014S darbesiz matkabı inceleyeceğiz. Ürün karton kutusunda teslim edilmektedir. 550 watt gücünde, 10 mm mandrenli ve 1.34 kg ağırlığındadır. Üretim yeri Çin'dir. Devir ayarı tetik üzerindeki yuvarlak butonu çevirerek yapılmaktadır. Hemen tetiğin üstündeki siyah düğme ise sağ sol yön ayarlaması içindir. Darbesiz ve hafif olduğundan metal, ahşap gibi malzemelerde delme ve vidalama işleri için uygundur. Profesyonel yoğun kullanım için idealdir. Türkiye'de geniş servis ağı bulunan Dewalt DWD014S matkabın ticari kullanımlarına 1, bireysel kullanımlarına 2 yıl garantisi mevcuttur. Sitemizden ürünü detaylı olarak inceleyebilir veya satın alabilirsiniz. Eğer videomuz size yardımcı olduysa videoyu beğenebilir, sorularınız için yorum yapabilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.